Oh. Aa, Eren.
Ee, nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Girecek misin?
Yok ya, ne gireceğim? Yani şöyle kapıdan bir bakar, giderim ondan sonra.
İyi tamam. Ben de o zaman bir doktora ineyim. Hem sabahtan beri Gül Hanım arıyor ama bir türlü dönemedim ki. Bir de onu arayayım bari.
Tamam.
Görüşürüz.
Güle güle.
Başkomiser. Gel ya, çekinme.
Maşallah iyisin ya Yekta ha? İyi gördüm, iyi gördüm.
Ya sen beni mi merak ettin ha?
Yok canım, sen neyini merak edeceğim ben ya? Maşallah hacı yatmaz gibi adamsın. Şey için geldim ben. Ee, emniyetle ilgili bir durum var mı? Ona bakmaya geldim. Zaten morg için çağırsalar da gene gelirdim yani ben.
Seviyorsun beni, itiraf et hadi.
Çok geçmiş olsun.
Abi bunun daha küçüğü, ne bileyim daha az abartılısı bir şey yok muydu? Kolum koptu ya.
Oğlum Yekta filmine ağzımızda gülle mi gidelim ya? Hani biriyle karşılaşırsak Yekta'ya geldik diyeceğiz ya. Ona da bu yakışırdı işte.
Allah'ım lütfen. Bir kere işimiz rast gitsin. Hiç kimseye rastlamayalım ya Rabbim. Amin.
Ya Çınar ne söylendi? Mert taşı.
Yok tamam abi ya tamam. Aa. Taşıdık sen de hemen.
Kolay gelsin. Ya biz bir hastaya bakıyoruz ama galiba oda numarasını falan karıştırdık. Bulamıyoruz çünkü.
Adı ne hastanın?
İşte adını biz biliyoruz da siz biliyor musunuzdur emin değilim ya.
Nasıl anlamadım.
Evet, adı Seçil Minkat. Baygın gelmiş. Yani dolayısıyla hani kayıt yaptıramamıştır. Hani o yüzden siz bilmiyorsunuzdur dedim. Genç bir kadın.
Böyle yardım etmem zor ama bir bakalım.
Sağ olun.
Osman. Buradayız.
Ah, bak buradalar. Ee, geliyoruz. Geliyorum ben şimdi.
Bu ne çocuklar? <laughs> Ay, çelenk yaptırsaydınız.
Eh, Osman abinin işleri biraz abartmayı seviyor.
Oraya koy onu. Ee, içeriye almazlar çünkü.
Acaba travmaya alınan hasta olabilir mi? Üçüncü katta bu sabaha karşı giriş yapmış.
Olabilir. Olabilir. Siz oda numarasını söylerseniz yeter bana. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol.
Ya bizim damat savcı. Savcı Ilgaz Kaya. Ona baktım da burada mı?
Ha yok, savcım biz geldiğimizde çıkmıştı.
Hadi ya. Eren başkomiser var. O burada mı?
O da çıktı.
O da mı çıktı? Görüyor musun bak. Şansa ikisini de kaçırdık ya. Bizim de hastamız var da. Hani gelmişken dedim göreyim ikisini de. Kısmet olmadı. Tutuklu mu var içeride?
Adli bir durum. Nöbetteyiz.
Zor ya vallahi sizin işinizde. Ayrılamıyorsunuz da yasak.
Vallahi yasak.
Yasak. En azından bir sandalye falan çekseydiniz ya, bir ayakta olur mu ya?
Bizim iş böyle işte. İdare ediyoruz.
Bilmez miyim be? Bak bizim ailenin yarısı böyle sizin gibi polis ya da savcı. Aşinayım yani ben. Sizin ne geceniz var ne gündüzünüz var ya. Yazık ya. Vallahi.
Öyle vallahi.
Vallahi. Ben size bir şey söyleyeyim, yemek falan.
Hiç iyiyiz abi, zahmet etmeseydin ya.
Hayır olmaz. Vallahi olur mu ya öyle şey? Pide lahmacun falan yersiniz. Bir, bir buçuk. Bir, ben şöyle bir bakıyorum bir buçuk. Değil mi? Bakıyorum hadi bir buçuk hadi. Hadi söylüyorum. Birer buçuk verdim. En güzelinden. Heh. Eyvallah. Sağ olasın.
Cengiz abi, Allah aşkına oturur musun?
Vallahi Allah razı olsun Çınar ya.
Lan abi, şöyle otur ya.
Şöyle oturun ya. Güzel güzel oturun ya. Olur mu öyle aç aç kaç saat nöbet?
Ha.
Hadi afiyet olsun.
E siz de yeseydiniz abi, olmadı böyle.
Vallahi yedik bak. Yüzü burada. Yedik bize afiyet olsun. Hadi.
Çınar. Bir de bunun yanında senin o çaydan olacaktı be. Senin o karanfilli çayı hala konuşuyoruz emniyette ha.
Allah Allah.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Damada bak sen ya. Oğlum sende ne meziyetler varmış. Yap bir gün de içelim çayını.
İçeriz içeriz ya.
He?
Demek nişanlandın ha Çınar.
Ee, evet, evet abi ya.
Allah tamamını erdirsin kardeşim.
Çok sağ ol Cengiz abi, çok sağ ol.
İşi anladık bakalım. Hayırlısı.
İnşallah.
Dur dur olur mu ya? Siz hiç rahatsız olmayın. Ben, ben hallederim. Siz yiyin ya. Yemeğinizi yiyin siz ya. Ben hemen yardımcı olacağım size.
Cengiz abi,
Buyurun buyurun. Rica ederim.
senin bir çocuk vardı, havale geçiriyordu bizim zamanımızda.
Sağ olun ama.
E tabii ben çıkayım artık.
Evet, bize.
Kolay gelsin.
Şimdilik iyi çok şükür.
Ay çok şükür ya ama benim zamanımda Cengiz abi sürekli işten çıkıp falan.
Ne hale gelmiş ya öyle kız. Yazık günah vallahi ya. Ya ne kadar cani insanlar var ya şu hayatta. Anlıyorum yani şimdi niye böyle nöbet tuttuğunuzu kapının önünde. Çınar hadi gidelim, biz bayağı meşgul ettik zaten. Yekta Bey'i de bir görelim, geçmiş olsun diye.
Tabii tabii onlar da üst kattaydı zaten.
Afiyet olsun.
Abi kesenize bereket ya.
Kesene bereket Çınar.
Ya olur böyle şey canım.
Kesenize bereket.
Ol, yok olur mu? Afiyet olsun. İyi nöbetler, iyi nöbetler.
Afiyet bal kolay gelsin. İyi nöbetler. Ne oldu abi, çekebildin mi?
Oğlum var ya elim zangır zangır titredi. Yani aceleyle çektim bir şeyler ama inşallah denk getirmişimdir.
Bakayım kimmiş abi.
Oğlum sen baksan ne olacak? Kadir'in görmesi önemli. Sen etrafa bak. Tamam. Ulan inşallah budur ya. İnşallah budur ya. Artık bitsin gitsin şu iş. Çınar.